Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam 2 dakikada yapılacak sağlıklı bir çikolata tarifim var. Malum bizim evde bazı arkadaşlar diyete girdi. Onlar için de ufak tefek bir şeyler hazırlıyoruz mutfakta. Ha, bu değildir ki bütün çikolatanın hepsini yiyeceğiz anlamına geliyor. Tabii ki de değil. Böyle birkaç parça kırıntılarla göz hakkı mı diyelim, nefsi köreltmek mi diyelim, ne derseniz deyin ama lütfen hepsini yemeyin. Hazırsanız tam 2 dakikada hazırlanacak olan sağlıklı çikolata tarifime başlıyorum. Öncelikle malzemeleri sayayım, neler var. Bir su bardağının 1/3'ü kadar Hindistan cevizi yağı, 2 yemek kaşığı keçiboynuzu unu, 1 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı şekersiz fındık ezmesi, 2 yemek kaşığı pekmez ve yarım su bardağı kadar böyle orta ayarda kırılmış fındığım var. Hindistan cevizi yağı 25 derecenin altına girdiği zaman katılaşıyor. Eğer sizinki katıysa, aa benimki neden katı diye endişelenmeyin. Sıcak bir suyun içine koyabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde veya kaloriferin üzerine koyabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde eriyecektir. Bunu kabıma aldım. Ardından 2 yemek kaşığı keçiboynuzu unumu ilave ediyorum. Keçiboynuzu unu çok güzel aroma veriyor. 1 yemek kaşığı kakao. Pekmezimi ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar olan şekersiz fındık ezmemi de ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Bazı sağlıklı tariflerin malzemeleri pahalı olabiliyor. Bunun için yapacak bir şey yok maalesef. Bizim evde elimin altında sürekli bu tarz ürünler bulunduğu için ben evde hemen şipşak hızlı bir şekilde yapıyorum ama gerçi çok da olmayacak bir şey yok. Belki keçiboynuzu ununu dışarıdan alabilirsiniz ama diğer ürünlerin çoğu evde bulunan şeyler. Bunu ayıracağım şimdi. Ve son olarak yarım su bardağı fındığımı ekledim.
Böyle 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 yediriyorum. Umarım Savaş hepsini yemez. Savaş'ın da böylelikle nefsini terbiye ediyor. Benim yüzümden. Tamamdır, bu karışım benim için hazır. Yeterli. Hemen küçük bir kap olsun. Büyük bir kap olursa eğer tabakanız biraz ince olacaktır. Ben o yüzden böyle küçük borcamımı hazırladım. Yağlı kağıdımı seriyorum. Bu şekilde küçük borcama yaydım. Ben bunu bu şekilde buzdolaba kaldıracağım. Tamamen donduktan sonra yemeğe hazır olacak. Siz de çikolatanız olduktan sonra lütfen buzdolabında saklayın. Malum içinde Hindistan cevizi yağı var ve dışarıdaki sıcakta birazcık eriyecektir. Size afiyet olsun. Görüşmek üzere.